Sandal sefasının kabakları kızartılmaya devam ederken enginarlar yıkanıyor. İzmir'den gelip enginar yapmamak olmaz.
Enginar çok çabuk kararan bir şey olduğu için hemen yapmamız lazım.
Limon suyunda mı bekletecek?
Evet, limon suyunu ben bunu zaten evden getirdim. Yazın almıştık, dolaba atmıştık.
Bunlar küçük enginar mı?
Enginar güzel ve lezzetli. Esra'cığım koy onu bir yanına, haşlansın koy.
Esra, biraz dedikodu yapalım mı? Senin de ikinci evliliğinmiş.
Ama ne dedikodusu yapacağım?
Kaşar hepsi o mu?
İlk eşinden ne zaman boşandın?
Hadi Esra, hadi anne.
Beş sene falan oluyor.
Necdet ilk görüşte mi aşık oldu?
Evet. Ben onu sonradan sevdim ama.
Evlenme teklif etti mi?
Bırak bırak.
Etti.
Nasıl etti?
Odun gibi.
Odun gibi mi?
Odun gibi etmiş. Odun. Odun gibi.
Nasıl oldu çok merak ediyorum.
Karşıma çıktı. Bir tane çiçekli.
Hadi annem, hadi kızım, hadi.
Benimle evlenir misin dedi. Başka hiçbir şey yapmadı.
Odun gibi mi?
Ha, odun gibi aynen.
Esra, hadi. Esra börek açacağız daha, hadi.
Sandal sefasının iç harcında neler var?
Hellim peyniri, kaşar peyniri, lor peyniri. Şunu bırak, yumurta kıracağım.
Ya Miksel bırak, kır Esra, kır kır.
Bırak şunu.
Sandal sefası için rendelenmiş kaşar ve hellim peynire yumurta kırılıyor. Lor peynir de girdikten sonra karabiberle birlikte karıştırılıyor. Çullama için düdüklü tencerede haşlanan tavuk kontrol ediliyor. Hanımlar, dil için yirmi beş dakika doldu.
Tamam, onu da bir kapatalım, ona da bakalım.
yirmi beş dakika demiştiniz değil mi?
Tamam, yirmi beş çünkü biraz da önceden pişmişti, bir bakalım bir. Onun da çok dağılmaması lazım.
Tavuk suyunu kullanacak mısınız?
Evet kullanacağız. Esra suyu kullanacağız annem. Şuna çıkartacaksın işte Esra, şuna.
Suyu boşa gider. Altına tencere gibi bir şey koyun.
Yok ki başka tencere.
Tamam, ona çıkartıver, geri alırız.
Bu olmaz.
Olur annem, niye olmasın, getir Esra.
Anneciğim çok komik gözüküyor.
Tencere ararken bile kararsızlık yaşayan gelinimiz çullama için haşladığı tavuk etlerini süzerek alıyor. Anneciğim, kaç tane çocuğun var?
Üç tane.
İsimleri nelerdi?
Necdet, Beyza, Aslı.
Necdet Esra ile evli.
Evet.
Beyza kaç yaşında?
Beyza yirmi yaşında çalışıyor, muhasebecilik yapıyor babasının yanında.
Öyle mi? Öz babasının yanında mı?
Hayır, ikinci eşimin yanında. Babası onun.
Gerçekten bravo! İkinci evliliği yapalı kaç yıl oldu?
Tanışma süremizle sekiz yıl. beş yıl e, evliliğim var. üç yılda öyle tanışma süremiz falan geçti. sekiz yıl oldu.
Peki üçüncü kızın kaç yaşında?
on sekiz yaşında.
Neler yapıyor?
Aslı okuyor. Hiçbir şey yapmıyor şu anda. <laughs> Staj görüyor. Kızlarımın ikisi de çok güzel. Manken gibiler.
Üç çocuğun olduğuna inanıyorlar mı?
Ama çoğu kimse inanmıyor. İnanmıyor çoğu kimse. Miksel.
Çullamanın pilavı için yıkanan pirinçler dolmalık fıstıklarla birlikte kavruluyor. Bisküvileri tekrar mı kullanacaksın?
Evet evet hadi.
Evet.
Anneciğim nasıl gidiyor?
Vallahi iyi bilmiyorum. Süre kaç dakikamız kaldı hiç söylemiyorsun. Esra.
Çok az zamanın kaldı.
Yapma be.
Hanımlar üzülerek söylüyorum ama zamanınız kalmadı.
Esra su dök ona, su dök. Getir tavuğu öyle al da gel. Tencere tencere orada al.
Tavuğu ne yapacak?
Suyu, su dökecek tavuk suyu buna.
Çullamanın pilavına haşlanan tavuğun suyundan ekleniyor.
on iki yıl.
Anneciğim, ilk evliliğin kaç yıl sürdü?
Bununla eşimle evliyim ama beş yıllık nikahımız var.
Eşin çocuklarını da kabul etti.
Evet, kendi çocuğu gibi çok seviyor. Gerçekten hiç ayırt etmiyor. O yüzden dedi, senin çocukların benim çocuklarım sayılır dedi. Ortak çocuk yapmadık.
Erken yaşta evlilik için ne düşünüyorsun?
Hiç iyi değil. Hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Kendi kızlarıma da asla tavsiye etmiyorum. Okuyun diyorum. Yani geleceğiniz yere kadar gelin diyorum. Hiç tavsiye etmiyorum.
Kızların okuyor mu?
Okuyorlar canım.
Diğer kızımız demişken İzmir güzeli sevgili Aslı geliyor. İnanmıyorum. Senden uzun kızım var anneciğim. Aslı hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Aslıcığım neden kıpkırmızı oldun?
Tamam biraz.
İnanmıyorum. Gerçekten kızın mı?
Evet.
Maşallah kızımız da manken gibi. Aslı boyun kaç?
bir yetmiş dört.
Kaç yaşındasın?
on sekiz yaşında.
Anneciğim buna kimse inanmaz. Peki oğlun kaç yaşındaydı?
Oğlum yirmi beş yaşında.
Aslı okuyor musun?
Okuyorum.
Kızımız da pek utangaç. Anneciğim kızımızın maşallahı var. Anne kız olduğunuza kimse inanmaz.
Evet, doğru.
<laughs>
Annesi olduğuna inanıyorlar mı?
Yok, ablam mı falan diye soruyorlar genelde.
Evet.
Evet, bayağı genç.
Okuluna gidiyorum, ablan geldi Aslı diyorlarmış. İnanmıyorlarmış. Annem geldi diyormuş. Hayır, ablan geldi diyorlarmış. Gerçek yani bunlar.
Bakalım yemekler ne durumda? Gelin hanım neler yaptın?
İç pilavı yaptık Esra.
İç pilavını koydum. Altını da kıstım.
Sen çek anneciğim.
Şimdi tatlılarımı.
Aslı heyecanlı mısın?
Evet, biraz.
Hedefin nedir, ne okuyorsun?
Şu an adalet bölümü okuyorum. Son sınıftayım. Ama ileride tabii ki de hedeflerim değişebilir. Hani e, olursa eğer hukuk düşünüyorum.
Ne?
Onun dışında aynen tiyatroyla falan da uğraşmayı düşünüyorum.
Ne olmak istiyorsun?
Aynen hukuk okumak istiyorum ve ekstradan tiyatro eğitimi falan da almak istiyorum.
Tiyatroya merak var mı?
Var, evet.
Ne yapmak istersen yap ama muhakkak eğitimini al, tamam mı? Tatlıya devam eden Esra, Magnolia'nın muhallebisine bir paket krema koyuyor. Anneciğim o kadar zaman geçti daha ortada hiçbir şey yok.
Evet, hiçbir şey yok.
Aslı sen yemek yapıyor musun?
Yani genelde tatlı falan yaparım ama yengeme de çok güveniyorum, yapabileceğini düşünüyorum yani. Eli de bayağı lezzetlidir.
Esra burada var boşlar hiç.
Yengene görümcelik yapıyor musun?
Yok, hayır yapmam. Yani ablam gibi görüyorum zaten. Aramızda bayağı iyi.
Aslında ben kızımı güzellik yarışmasına katacağım da gitmiyor. Çekingeç, utangaçlığı yüzünden çoğu şeyi kaybediyor.
Ama gerçekten kızımız güzel anneciğim maşallah. Anneciğim sen istiyorsun ama önemli olan kızımızın kararı. Aslı sen istiyor musun?
Yani ileride olabilir, evet. Okulumu falan bitirdikten sonra düşünüyorum.
Magnolia için kakaolu bisküvilerden sonra bebe bisküvileri de rondodan geçiyor. Muhallebi de kontrol edildikten sonra tatlıya son şeklini vermek için kuplar hazırlıyor. Anneciğim ne yapıyorsun?
Ben şeye baktım pişmiş mi diye.
Pişmiş mi?
Pişmemiş. Koymamız lazım tekrar.
Bu seferlik ocağa koymana izin veriyorum. Magnolia için kuplara önce muhallebi ardından da bebe bisküvisi konuyor.
Anneciğim başarılar dilerim, ben artık gideyim.
Tamam anneciğim hadi.
Aslı gidiyor musun?
Evet, gidiyorum.
Sağ ol.
İyi ki geldin Aslı.
Yengeni de sarıl hadi, başarılar dile.
Görüşürüz.
Aslıcığım eğitim hayatında başarılar diliyorum. Bebe bisküvilerinin üzerine muz dilimlendikten sonra muhallebiyle üstü kapatılıyor.
Hadi tamam yeter. Yeterli tamam tamam hadi hadi hadi. Yeter. Çabuk hızlı ol biraz, hızlı hızlı hızlı.
Ardından dilimlere ayrılan kivi konuyor.
Tamam onu koyma artık. Şunu dök Esra, koyma. Esra şunu.
Anne.
Esra dökmeyeceksin.
Neyi dökmeyeceğim anne? En üstüne bisküvisini koyacağım.
Esra dökme artık, doldu. Dökme diyorum, döküyorsun ya. Hadi artık yeter. At onları da tamam. En son süsünü, bunları en son yapamaz mı süsünü? Bunlar süs. Esra en son yaparsın bunu, bırak.
Tamam en son yapayım.
At, ben atabilir miyim dolaba? At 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 bu süsü en son. En son bu tamam.
Magnolyalar buzdolabına alındıktan sonra sandal sefası için kızaran kabakların içine peynirli harcı dolduruluyor.
Hadi Esra çabuk ol.
Nihayet sandal sefasına geçtik.
Ya lütfen lütfen. Ya, ağlayacağım şimdi sinirden, dur yapma. Benim gibi böyle bir insana yakışmaz bu ya. Ne ağlayacağım, güçlü bir insanım.
Yetişecek anne. Sen sakin olur musun?
Esra hadi bir saat kalmış annem.
Hepsi, hepsi.
Ne, ne hangisi yetişecek hadi.
Tamam anneciğim bak hepsi yetecek. Bak köftem hazır.
Hiçbir şey.
Bir tek şeyim kaldı.
Tamam tamam hadi.
Böreğimin içi kaldı. Böreğim hazırlanacak.
Tamam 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 tamam.
Tamam.
Uf, daha çok şey var anneciğim. Hayal dünyasında yaşıyorsunuz.
Tamam Esra yeter annem, doldurdun yeter.
Anneciğim sen koyamazsın.
Esra gol.
Domates sosu da hazırlandıktan sonra sandal sefası fırındaki yerini alıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.